Merhaba, bugün Pfaff makinede ilik açma işlemi yapacağız. Ben şöyle bir pat örneği yaptım. Burada elimdeki düğmeye bir ilik açma işlemi yapalım. Öncelikle düğmeyi şöyle koyup ben sınırlarını belirliyorum. Başlangıç ve bitiş noktamız ne olacak? Bunu belirtiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu aralıklar için bir ilik açma yapacağız. Bunun için normal baskı ayağımı çıkartıyorum ve ilik için Pfaff'ın şöyle bir aparatı var. Buna düğmeyi takıyoruz ve ona göre taktığımız düğme boyutunda bir ilik açıyor. Şöyle burayı açıyorum. Düğmeyi şu yuvaya koyarak sıkıştırıyorum. Şu kısımdan da makineye takacağım. Şu iki çıkıntı da aslında düğmenin boyutlarını belirleyen ve makinenin kullandığı kısım. Şimdi ayağımızı takalım. Şu şekilde az önce gösterdiğim yerden taktım. Düğme karşı tarafa gelecek. Şu çıkıntılar aslında makinenin kullandığı kısımlar. Şöyle makinenin bir ilik ayağı var. Onu indiriyorum. Daha yakından göstermem gerekirse şu şekilde indirerek oraya geçirmem gerekiyor. Şöyle. Bu diktikçe gerideki ve ileridekine çarptığında makine ona göre hareket ederek iliği açıyor. Şurası başlangıç noktamız. Şurası. Buradan ileriye gidip geri dönecek. Ben iğnemi ilk buraya göre ayarlayacağım. Şöyle altına koyuyorum. Burada ilk noktayı düzgün ayarlamak en önemli kısım diyebilirim. Benim makinemde on iki numara. Ve on iki numarayı seçtikten sonra direkt başlatıyorum. Ben makinenin tuşuyla başlattım. Kendisi otomatik bitene kadar çalışıyor. Fakat siz hani ayağınızla bunu çalıştırıyorsanız eğer pedalla, e, burada bittiğini belirten üç dört tane yavaş bir vuruş olacak makinenin en sonunda. Onu bitirince, şimdi ben burayı hiç hızlandırmıyorum. Bu şekilde devam ediyor. En son bittiğinde kendisi bakın yavaş bir şekilde üç dört vuruş yapıyor ve bitiriyor. Siz bu noktaya geldiğinizde dikişi bitirebilirsiniz. Ve şöyle keserek işlemi aslında tamamlıyorum. Son bir kesme işlemim kaldı. İlik açıcıyla bunu keserek işlemi tamamlayacağım. Aslında gördüğünüz gibi zor bir tarafı yok. Fakat siz gömleklerinizde veya ilik açmak istediğiniz yerlerde yapmadan önce küçük bir alıştırma yaparak yapmalısınız. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.